Son üç soru kalmıştı. Bunları da bitirelim. Yukarıdaki sayı doğrusu noktalarla eş parçalara ayrılmıştır. Sayı doğrusunda verilenlere göre b eksi c bölü a işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. sıfır ile yirmi bir arasıymış ve eş parçalara ayrıldığını söylüyor. yedi parça ayrıldığını görüyoruz. Üçer üçer ayrıldığı bellidir. yirmi biri yediye böldüğümüzde üç geliyor. O zaman A dediğimiz altı, B on iki, C de on sekiz oluyor. Bunu yazarsak on iki eksi on sekiz bölü altı. Çıkarma ve bölme işlemlerinde bölme daha öncelikli olduğu için on sekiz altıya bölüyorum üç. on iki eksi üç cevap dokuzdur. on dördüncü soruya bakıyoruz. dört katlı bir okulun her katında dört sınıf, her sınıfında dört dolap, her dolapta dört kalem vardır. Buna göre kalemi gösteren, e, üslü ifadeyi soruyor bize. dört katlı okul, dört sınıf yani on altı sınıf vardır. Her sınıfta dört dolap olduğu için on altı çarpı dörtten altmış dört dolap vardır. Ve altmış dört dolaptan her birinde de dört kalem olduğu için her dolapta dört kere dört on altı, iki yüz elli altı tane kalem oluyor. Bunu kalem üslü ifade ile dördün dördüncü kuvveti olarak gösteririz. Çünkü dört dört kere açtığımızda bunu bu şekilde de yapabiliriz ya da soruyu okurken dikkatli okursak dört tane dört olduğunu görürüz. Ve son sorudayız. üç üzeri n eşittir seksen bir eşitliğinde. Üslü ifadede taban bir azaltılır ve kuvvet bir arttırılırsa. Öncelikle şuradaki n ifadesini bulalım. üçü kaç defa çarparsak seksen bir olur diye düşünüyoruz ve üçü dört kere çarptığımızda üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi iki, yirmi yedi kere üç seksen bir. Yani dört tane olduğu için n'i dört olarak buluyoruz. Burada üç dediğimiz taban, dört dediğimiz üs olduğunu biliyoruz. Ve bize ne demiş? Taban bir azaltılır. Tabanı bir azaltırsak ikiye düşer. Ve kuvvet bir arttırılırsa yani üs kuvvette diyebiliyoruz buna. iki üzeri beş. iki üzeri beşi iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki diye açarsak iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, on altı, otuz iki olduğunu görürüz. Cevap otuz ikidir.